Başla.
Öncelikle merhabalar. Ben Zonguldak Çaycuma'dan Yusuf Can Çayırlı. Burada öğretmenlik yapıyorum, okul idareciliği yapıyorum. Önce hasta olanlara acil şifalar diliyorum. Bu hastalık gerçekten illet, psikoloji bozan, iğrenç bir hastalık. Ben bunu yaşadım senelerce. Tabii öncelikle doktorlara gidiyorsunuz. Aynı benim yaptığım gibi. İşte doçentlere gidiyorsunuz, profesörlere gidiyorsunuz. Onları da bu konuda yadırgamıyorum. Gitmemiz gerekir tabii ki, yol göstersinler diye. Fakat kortizon iğneleri, işte antidepresan ilaçlar. Bunlar gerçekten hastalığı yenmeye çalışırken insan bünyesinde daha zor, daha içinden çıkılmaz bir hal alıyor ve sonuçta bu hastalığı yenemeden yanına ekstradan hastalıklar katarak bu hayat ilerliyor. Aslında keşke diyorum ben Hafız Dede ile 3-4 yıl önce tanışsaydım da saç kıranım bu kadar ilerlemeseydi diye düşünüyorum. Çünkü önce arkada bir para kadar başladı. Bir 1 lira gibi, hatta 50 kuruş gibi daha küçük başladı. Tabii önemsemedik. Geçer dedik. Sarımsak sür dediler. Sarımsak sürdük. Doktora git iğne vursun dediler. Doktora gittik, iğne vurdu. Tabii hastalık bu şekilde yayılmaya devam etti. Sol tarafımda olan sağ tarafıma geçti. Sol tarafımdakiyle beraber birleşti ve büyümeye başladı. Üstüne geçti kafamın, sakallarıma ulaşmaya başladı. Doktorlar bulaşıcı değil demesine rağmen bu benim vücudumun çeşitli bölgelerine bulaşmaya başladı. En son artık doktorlardan ümidi kestikten sonra maalesef sosyal medyadan bu konuyla ilgili araştırma yapmaya başladım. Ve Hafız Dede Saçkıran Tedavisi Faik abimle tanıştım. Sağ olsun bana çok iyi yaklaştı. Faik abi yapamayacağı şeye yapacağım veya yapacağı şeye ben yapamam diyemez. Yapacaksa yapar. Sağ olsun, Allah razı olsun. Bana bu konuda çok güzel davrandı. Tedavimi bundan hemen hemen 6 ay önce başladım. Saçımın %80'lik bir kısmı tamamen kaybolmuştu. Sakalıma da yansıdı. Tabii ümidiniz kırıldıkça ümit etmekte zorlanıyorsunuz. Son bir ümit dedim ben. Ben bu tedaviyi yapacağım dedim. Faik abim de sağ olsun her konuda bana yardımcı oldu. Tedavim başladığından bu yana her hafta, her ay bana sosyal işte WhatsApp'tan destek oldu sağ olsun. Neler yapmam gerektiğini söyledi.
Tedavimi oldum 6 ay önce. Saçlarım bir ay içinde, yani 40 gün içinde yavaş yavaş diplerden gelmeye başladı. Çok şaşırdım. Çevremdekiler de çok şaşırdı. Çevremde çoğu kişiyi buralara Faik abiye yönlendirdim ve onlar da memnun kaldılar. Sağ olsun Faik abi. Şimdiki saç durumum bu şekilde, bilemiyorum. Gayet iyi. Ben gayet iyiyim. Sıkıntım yok çok şükür. Hafız Dede ile Faik abi deneyin demiyorum. Hafız Dede ile Faik abiye kesinlikle saç kıran rahatsızlığınız varsa başka hiçbir yere gitmeden direkt Faik abiye gelin. Bu hastalıkta bir gün bile önemli. Bir gün geciktirmeyin tedavinizi. Ne kadar erken başlarsanız o kadar hızlı çözüm alabiliyorsunuz. Hepinize iyi günler diliyorum. Geçmiş olsun. Acil şifalar diliyorum.